Evet arkadaşlar, Amine şimdi elma alıyor ve patlıcan alıyor ve yiyeceğiz onları.
Yolculuk esnasında da kilidimizi şu şekilde kilitliyoruz. Çünkü daha önce de başımıza geldi. Kapak böyle yolculuk esnasında, yani kapakta çok malzeme varsa açılıyor.
Evet.
Az malzeme varsa çok açılmıyor ama alacağız, onu da alacağız.
Hatta buradaki rafa da lazım. Şuradaki rafa da lazım. Şimdi yemek yedik. Üstüne bir de kahve içelim. Neredeyiz?
Balıkesir İvrindi.
Evet.
İvrindi'deyiz.
Ve nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi buradan Edremit'e doğru gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Amine hazır yolculuğa. Kemerinizi taktınız mı?
Dur.
Kemerimizi takıyoruz tabii ki.
Evet. Lütfen kemerlerimizi takalım.
Uçağa bindiririz. Buraya.
<laughs> Kim koymuş olabilir? Evet arkadaşlar. Balıkesir Edremit'te çok önemli bir şey yapmamız gerekiyordu. Instagram ve YouTube adresimizi buraya bu şekilde yapıştırdık. Sonra bir tane buraya yapıştırdık. Ve daha sonra arkaya da yapıştırmamız gerekiyordu. Yapıştırmışız mı? Evet. Osman bir tane de arkaya yapıştırmış. Bizi buralardan takip edebilirsiniz. Hala abone olmayan varsa lütfen rica ediyorum. Abone olurlarsa çok seviniriz. Özellikle YouTube'dan abonelik ve izlenme bizim için çok önemli. Onun dışında bence düz, güzel oldu. Okunaklı oldu. Yazı boyutu falan. Yıkılmadım, ayaktayım bizim ilk göz ağrımız, kağıdımız, A4'ümüz. Ahı gitmiş, vahı kalmıştı. Görsel açıdan adresimiz daha tertipli, düzenli, güzel oldu. Lütfen abone olmayanlar abone olursa çok seviniriz gerçekten.
Anne. Anne biliyor musun? Benim de bundan vardı. Benim YouTube kesimden. Bundan da vardı.
<laughs> Bundan değil, bundan vardı senin. Sen de mutlu oldun mu?
Evet.
Bize eşlik ettiğin için teşekkür ederiz.
Yani.
Dünyadan uzak karavan. Dünyadan uzak karavanla yolculuğa ve maceraya hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Çılgın seni, çılgın.
Mola verdik.
Bir de size sorayım nasıl oldu? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence güzel oldu ya. Hani kötü diyen olan varsa bence yazmayın. <laughs> O kadar para verdik. Hevesimiz kırılmasın bari. Değil mi?
Lütfen takip edelim.
Lütfen.
Lütfen.
Amine lütfen diyor bakın.
Anne bak nasıl.
Huu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kameramızı da Amine'ye zor ikna ettik ama <laughs> taktık. Takmamız gerekiyor.
Çok küstüm anneme artık. Artık annemle konuşmayacağım bir daha.
Ama annelere küsülür mü?
Ama sürekli bana kemer taktırıyorsun.
Ama
Ama sürekli takman lazım.
kemer sağlığımızı korumak için.
Ay istemiyorum. Ben kemer takılması gerek yok. Çocuklar kemer takmaz.
Asıl çocuklar takar efendim.
Hayatım. Ege'nin başladığı yer yazmışlar.
Demek ki
Ege Denizi'nin tam girişi şu anda.
Altınoluk ha?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir güneş var.
Bence güneş harika bir güzel.
Aşkım sola baksana ne güzel.
Orayı göremiyorum ki.
Bunda var.
Burası, şuraya kadar su gelmiş ama yan tarafta evler var şu ileride.
Arkada evler de var baksana.
Onlar için zararlı bir durum değil mi bu? Yani bataklığa çok yakınlar.
Diyorum ki. Yakın değil bak şu ev mesela orada sol tarafa su.
Aynen.
Çok acayip bir yer şu anda burası. Acaba su mu yükselmiş de bunlar arada kalmış?
Bak buraya kadar su gelmiş.
O evin bak etrafını su sarmış yani.
Nasıl ona hani güven olur?
Bence su yükselmiş ha. Yani su deniz mi taşmış? Ne olmuş acaba? Baksana şuralara. Şu taraflara bakar mısın? Ev suyun içinde şu anda. Allah Allah. Şaşırtıcı bir durum. Baksana arsa suyun içinde kalmış.
Anne?
Aha.
Aa evet.
Bence burada deniz yükselmiş hayatım. Bir olay olmuş yani.
Şu anda şaşkınlık içerisindeyim.
Vallahi şaşırmışız.
Ve korktum şu anda aşkım.
Ben de korkuyorum.
Çok acayip bir yerden geçiyoruz.
Ben şu an hani o ev sahipleri endişe duyuyor mu duymuyor mu onu merak ediyorum işin açıkçası.
Baksana evin dibi su.
Bak.
Çok acayip ya. Ben anlamadım. Su mu taşmış burada ya?
Anne şuradan bana ayva verebilir misin?
Tamam, vereceğim.
Bak adamın arsasının çitleri mesela burada. Arkası su.
Kadıncık Deresi.
Bak sarı yanıyor.
Biraz ürktüm ha.
Evet.
Hani ne bileyim.
Ürkütücü biraz.
Neden burada bazı tarlalar böyle şey altında kalmış?
Su içinde kalmış.
Su içinde kalmış. Burhaniye. Balıkesir Burhaniye.
Her yer su dolu.
Bilen varsa yazabilir.
Buralarda oturan varsa yorumlara alalım. Acayip yani. Bilmiyorum, şaşırdım. Değişik bir yerleşimi var.
Denize yakın. O zaman denize sıfır olması da çok iyi bir şey değil evleri.
Aynen. Deniz taşarsa hepsi altında kalır.
Ayva çok güzelmiş.
<laughs> Yedin mi sonunda? Şu an Ayvalık'tayız. Cunda Adası burada biliyorsunuz.
Gram yer yok araba çekmeye. Yok, otopark alanı yok. Yine ileriye bir yere çekeceğiz, ilk geriye çıkacağız.
0-1 saat arası 30. 1 ile 3 arası 40, tüm gün 50 lira.
Sokakların tatlılığını görüyorsunuz. Neredeyiz biz şu anda?
Ayvalık.
Ayvalık'tayız.
Çok aşırı bir tarihi bir yere benziyor.
Yapılar oldukça eski.
Çok böyle aşırı tarih kokuyor yani buralar. Çok eski yapılar.
Sokaklar da bayağı bir dar. Evlerin rengi, sokakların nostalji güzelliği çok hoş.
Pembe.
Evet. Çok güzeller, antika evler. Bayıldım evlere ya.
2003 yılında fırtınadan minare yıkılmış.
Nasıl?
Bayağı eski bir cami.
Şimdi buranın içerisi zaten bir girdim.
Amine araba geliyor.
Baktım kıble yan duruyor. Normalde camilerde kıble yan olmaz.
Sen anladın zaten.
Dedim ki burası acaba kiliseden mi dedim acaba dönme dedim. Sonra baktık orada tarihçesinde yazıyormuş. O zaman kilise olarak yapılmış burası. Daha sonradan camiye çevrilmiş. O gayet çok değişik bir yer ya, acayip.
O zaman böyle alıştığımız görüntülerin dışında bir görüntü gördüğümüzde çok garip oluyorum ben, bilmiyorum.
Değil mi? Her sokakta ayrı bir hissiyat var. Bir taraf orman, bir taraf deniz. Çok güzel ya.
Bir de bahçe var burada. Gel. Gel.
Bir şey diyeceğim. Burası da başka bir ada şu an.
Ya çok güzel.
Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü burasıymış.
Aa,
Yani iki suyun arasına yapılan köprüymüş. İlk Boğaz Köprüsü Türkiye'nin.
hiç daha önce duymamıştım.
İlk defa duyuyorum ben de.
Evet.
Böyle bir de deniz görmemiştim daha önce.
Çok garip değil mi ya? Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü.
Garip bence.
Küçük.
Küçük. Garip.
Şu an Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nden geçtik. Orası da bizi Cunda Adası'na doğru götürüyor arkadaşlar.
Şimdi de
Değirmen mi oluyor?
Değirmende peynir tabağı diyor. Burası bir işletme mi acaba?
İşletme de o tarihi bir değirmen bence orası.
orada rüzgar gülü var. Güneş gidiyor.
Adam burada bir de bahçesi de var, düşünebiliyor musun?
Hadi güneş.
Bahçe var, orman var, deniz var. Ama şu anda bile bir yoğunluk var. Yazın nasıl olur bilemiyorum.
Yazın buraya adım atılmıyordur ya. Evet, selam verenler de var yolda. Ana eşek de varmış bak.
Bu ne ya? Amine eşeğe bak.
Hem de başıboş. Bağlı da değil.
Acaba sahibi nerede?
Bilmiyorum ki bir tane. Tabiat var. Günübirlik kullanım alanı, seyir terası, ada kamping, Ortunç, Doğaköy. Pınar Boğazı, günübirlik kullanım alanı. Burada da manastır var. Evet, Dünyadan Uzak Karavan bugün nerede? Evet arkadaşlar, Cunda Adası'na geldik. Aşırı bir rüzgar var. Cunda Adası'ndayız şu anda. Aşırı bir rüzgar var. Çok güzel esiyor. <laughs> Şapkam uçacak.
Anne arkadaşım.
Evet, tam karşımızda Kaz Dağları var. Kaz Dağları'nın üstü şu anda komple karlı.
Çok zor. Evet, Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz tekrardan. Çok güzel. Böyle de bir...
Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü Balıkesir Cunda'daymış.
Evet.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Böyle de bir genel kültürümüz oldu.
Aynen.
Burayı da mesire alanı yapmışlar. Çok güzel ağaçlıklar var.
Gezerken öğrenmek çok güzel bir şey bence.
Baksana hem bu tarafı deniz hem bu tarafı deniz. Çok güzel yani.
Evet, biz 30 yaşını anca görüyoruz.
Çok güzel.
Çok güzel bir yol gerçekten. 30 yaşında anca görüyoruz buraları. Amine 4 yaşında. Bizim göremediğimiz daha önceden o vakit, o yaşlarda göremediğimiz yerleri Amine 4 yaşında görüyor. İnsan yani olduğu ilde, yaşadığı ilde, olduğu caddede, sokakta hani diyor ki ben buradan ayrılamam. Yani en mükemmel yer orasının olduğunu düşünüyor çoğunlukla. Hani mükemmel değil de sanki başka yere gitse mutlu olamayacakmış hissiyatına kapılıyorsunuz. Ben de öyleydim. İnanın yani karavanla çıktığımdan beri hele şuralar benim gözümü, gönlümü, beynimi ya o kadar ferahlattı ki.
Her yerde olduğu gibi burası da ücretli arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bizimkini bir de otobüs sayıyorlar 65 lira. Ben yani nasıl gireceğim buraya?
Yani bu durumdayken hayır çok zengin falan değiliz zaten yani.
Yok girmeyeceğim zaten, 65 lira ben nasıl vereyim şimdi?
Aynen. Ya adımınızı atsanız para istiyorlar. Yok böyle bir şey ya. Evet. İndik şöyle bir şeytan sofrası diye geldik. Bulunduğumuz nokta şu an şurası şöyle. Hemen manzaramız var mükemmel derecede.
Bence bu hiç.
Hani birazcık daha otopark ücretleri lütfen uygun olursa buradan <laughs> yetkililere sesleniyorum. Daha güzel olur. En azından herkes görebilme şansını daha fazla yakalamış olur. Buradan işte çok güzel bir manzara ya. İnanılmaz derecede harika.
Üşümek istiyorum.
Buz gibi, dikkat et. Buraya geldik ama ücretliymiş burası.
Adam Ne güzel ha, 65 lira. Şuranın manzarası daha güzel. Vatanımız cennet ya. Gerçekten cennet.
Vatanımız cennet, lakin her şeyi de paraya çeviren bazı fırsatçılar var.
Zaten hani öyle çok çok lüks bir hayatımız yok. Karavanla geziyoruz. En minimum harcamaya çalışıyoruz. Gittiğimiz her yerde oraya gireceksin 50 lira, otoparka gireceksin 60 lira. Hatta bugün nerede gördük? 100 lira istiyordu ya otoparka.
Şeyde
Ayvalık merkez miydi? Ayvalık.
Migros'un önünde.
He. Yanaştık oraya 100 lira para istiyor. Ya dedim yok kardeş, gidiyoruz biz.
Ben bile sıkı sürebilirim bana göre tam.
Evet. Oradan şey yapalım. A101 BİM bulursak bir akşam yemeği yiyelim, ben acıktım.
Ben de acıktım.
Amine acıktın mı? Sen zaten hiç acıkmazsın.
Bence acıktı.
O çikolata olsa yer ama yemek olunca yemiyor.
Tabii Amine çikolatayı görse acıktım der. Bir de pis pis gülüyor bak.
Evet, şu anda Sarımsaklı'ya geldik. Burada bir dünya flamingo var. Kameradan gözüküyor mu şu anda bilmiyorum ama şu yürüyüş alanını da özellikle yapmışlar. Hem yürüyüş alanı hem de kuş gözlem alanı demişler. Şimdi tabelasını gördüm orada. Sonra bir baktım gerçekten flamingo dolu içerisi. Ahtapot değil kızım onlar, flamingo.